Merhaba arkadaşlar, sizlerle gördüğünüz gibi Emir'le Brawl Stars oynuyoruz. Günlerdir Emir'le video gelmiyordu. Merhaba Emir.
Ne haber arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bir tane büyük kutu patlatacağım. Bugün bana Surge çıktı. Ama daha bir şey çıkacağını sanmadım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge bana da çıkmıştı.
Sanmıyorum.
Arkadaşlar bu arada videomu beğenmemişsiniz. Surge çıktı videosunu.
Arkadaşlar tut Güney, sus, alıyorum, sus bak.
Tamam.
Kötü değer verirsin sen. 36 altın. Aksesuar çıktı ya.
Kimin aksesuarı?
Daryl.
Ha tamam. Arkadaşlar şimdi de benim kanka şimdi sen Piper al, ben Dynamike alıyorum.
Abi iyi ki açmışım lan. Ben bunu deneyeceğim. Abi ben bunu deneyeceğim. Abi ben bunu deneyeceğim.
Tamam hadi. Ondan sonra da haritayı deneyeceğiz, okey mi?
La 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 la. Arkadaşlar karşı takıma bir tane kız karakter gel. Siz kendinizi yakışıklı kol gibi hissedersiniz. La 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 la.
<laughs> Kanka sus ya. Videoyu batırdın.
La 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 la.
Dur.
Abi bu arada 36. Bugün bana iki tane şey çıktı.
Ne?
Biri Surge, biri de aksesuar.
Bir de bana yalan atıyor. Bedava mega kutudan Leon çıktı diye.
Abi ondan bana Surge çıkmadı, savaş kutusu açtım ondan çıktı. Gıcık.
Arkadaşlar bana mega kutudan Surge çıktı. Günlerdir çıkmıyordu karakter.
Karakter. Arkadaşlar ben o bibiyi bir bibiliyim.
Heh, ben öldürdüm Crow'u arkadaşlar. Ya robot.
Ama ben de öldüm arkadaşlar.
Hakkını helal et kanka.
Helal olsun. Helal olmasın ölürsen. Kanka beni öldürenler onlar, bekle. 3 saniye daha dayan. 2 1.
Dayandım.
Surprise.
Ne yapıyorsun?
Ben şuradan birkaç yiyeyim.
Keşke diğer adamlara ultini atsaydın.
Ya
Oo, fena pro onlar arkadaşlar.
onlar proje, biz de hacker'ız kardeş.
<laughs>
Aa yapamadım ya.
Ey, ey, hayda. Ey! Neyse arkadaşlar bu maç olmadı. Kanka hadi gel dostluk maçı.
Abi gel kupa kazan. Arkadaşlar. Abi ben kupa kasacağım.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Bazı bir tane noob.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bizim kulübe yok edici diye bir adam katıldı. Gördüğünüz gibi adam kulübün yarısını attı bir de her...
Onu söyleyecektim. Abi sen
Bir de arkadaşlar şey yapıyor ya. Kendisi de çıkıyor.
Kendisi de çıkıyor bencil. Abi.
Hadi hadi bu haritayı takipçilere göstereceğiz.
Ya arkadaşlar bakın şimdi bir tane. Abi Emir geliyor.
Dur.
Atsana. Kanka.
Hayır diyeceğim. Ha. Tamam hadi kalk.
Biri kaçsın mı bizi?
Efendim?
Tamam ben Dynamike'ım.
Ben de Dynamike'ım. Piper al diyeceğim. Kanka haritanın.
Abi bu bilmez, bu bilmez. Sen Piper al.
Tamam. O zaman ben Piper alayım. Dynamike al, çalıların oradan kaç de.
Abi.
Çalılarda kaç.
Abi ben yazamam, ben yazamam. Sen Piper al. VS abi sen at ya bunu. Bu bilmez. At şunu.
Tamam hadi.
At şunu ve rahatsız etme al.
Tamam hadi hadi. Arkadaşlar bugün size bu haritayı göstereceğiz.
Abi var ya arkadaş.
Emir'i aramaya çalışacağım.
Oo, vuruşundan kaçtım.
Şaka. Pardon.
Bekliyorum bir lütfen. Bu arada istediğim gibi bekle bir.
Hayır. Arkadaşlar acımayacağım.
Acımazsan kaç yazar lan. Hadi kopya veriyorum biraz. Yes. Öyle bir şey yapmak yok.
Vallahi sen yaptın.
Abi ben onunla vurmadım ama. <laughs> Ya abi yapma şunu ya.
Otomatik basıyorum.
Aksesuarlarım bitti mi? Aksesuar bitti mi?
Evet.
Ya abi hayır. Hayır, hayır.
Arkadaşlar sıkıyorum. İnşallah kazanırım. Beni desteklemek için bu videoya 10 like gelsin arkadaşlar.
Abi sen çıkıyorsun. Arkadaşlar benim kazanmamı isteyen abone olsun ve like atsın.
<laughs> Arkadaşlar evet, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bakın.
Lan!
<laughs>
Ya arkadaşlar kazanamayacağım ya.
Of oğlum ne kaçtım lan.
Arkadaşlar bu arada şuradaki boşluk eğer gaz geçerse oraya, eyvah gaz geliyor.
Bu arada sen aksesuar kullanıp bana vurdun değil mi?
Ben de aksesuar kullanıp seni dondurayım mı?
Hayır.
Arkadaşlar bu arada benim prolar hesabım yan hesabımdı, bu ana hesabım arkadaşlar.
Evet. Neredesin?
Dibimden geçti, sana yemin ederim o dibimden geçti. <laughs>
Arkadaşlar.
Aksesuar şu anda basamazsın. Değil mi?
Zaten aksesuarım bitti.
Aksesuarın bitti senin. Abi sen bakıyorsun.
Bakmıyorum valla. Ya hayır ya.
Geçti bile.
Arkadaşlar yenildim. Yenildim arkadaşlar.
Geldim.
Emir kazandı.
Yes.
Emir kazandı.
İşte yılan da.
Şimdi arkadaşlar ben Dynamike alıyorum. Sonra da Emir'le Piper Piper Mon Cennet'te kapışacağız.
Aa kanka. Varıyor kulübe yazdığına bak.
Ya dur hadi davet edelim ya.
Takip kulüpten ayrılmış.
Aa! İbrahim oyunda.
Takip İbrahim İbrahimci mı?
<laughs>
Aa hakikaten lan. Çağır çağır çağır. Onu sal çağır. Promen'i çağır.
Arkadaşlar.
İbo'yu çağır lan İbo'yu.
Lan
Promen'i çağır.
alıştırma yapıyor.
İbo gel senin ağzını kırarım mı bu? Oğlum ben Tekirdağ gideyim döveceğim ha ben bu çocuğu. İbo! Ya yürü gitsin ya. Gıcıklar.
Hadi hadi.
Gelmesinler. Varıyor da. Varıyor da engelle.
Hayır hadi hadi.
Aa, bu arada ben Piper aldım.
Vallahi ben Dynamike. Lan yapma.
Sen bana vuruyordun, ne oldu?
Bir aksesuar.
Yemin ederim. Bu arada ben senin gibi yapmadım. Gördün mü bu arada?
Neyse ben saklanıyorum. Arkadaşlar bulamıyor ya.
Abi sen git şu.
Lan sil, oha sildi ya.
Abi sen git şu.
Arkadaşlar. Emir'i yenmek istiyorum.
Arkadaşlar Güney'in yenmemesini isteyen like atıp abone olsun, yorum atsın.
<laughs> Yorum atsın ne lan?
Güney'in yenmesi.
Yorum yazsın.
Arkadaşlar ben bu Dynamite'la Emir'i...
La la.
Oha lan sıyırdı.
Abi yemin ederim ulti basmak geliyor lan içimden.
Bas.
Basayım mı?
Bas.
Bastım lan.
Anne videoda.
Bekle ben şuradan sıkacağım güdümlü olduğu için.
Ya hayır ya, öyle yok. Ortadan sıkacağım.
Abi ortaya da çimen koy o zaman. Bana ne be? Abi ben kaybedeceğim herkes.
Dur, dur, dur. Ya girmek yok.
Ya şuradan sıkacağım sadece bak buradan.
Anam sıyırdı.
Ben dolaşıyorum bak.
Sıyırdı. Kanka girer misin şu içeriye?
Ama bana ne, sen aksesuar kullandın bastın, o yüzden ben de hadi.
Arkadaşlar yendim. Net yendim.
Her şeyden emin olma Güney.
Yendim. Bye bye. Yendim arkadaşlar.
Abi gel. Bakayım.
Kazandım.
Lan artık kupa kasalım ya.
Hadi Mor Cennet kapışıyoruz. Mor Cennet kapışıyoruz hadi. Mor Cennet.
Kupa kasalım. Bana ne ben kupa kasacağım abi.
Mor Cennet kapışıyoruz.
Yürü, yürü git, kupa kasacağım ben.
Kanka hadi rahatsız etmeden çıksana.
Abi ben kupa kasacağım ya, umurumda değil.
Hadi hadi. Ben de kupa kasacağım gel. Hadi arkadaşlar günün son turu.
Gel o zaman.
Arkadaşlar günün son turunu oynuyoruz ya da
Abi kaç dakikadır? Abi bir şey diyeceğim.
evet.
Kaç dakikadır video uzasın ki?
11 hadi hadi. Arkadaşlar bu arada ben yerel avda 8 bitle girdim ama fena düştüm.
11. O kadar oldu mu?
Bakın yerel av, savaşçılar, 8 bit.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vay be!
Arkadaşlar.
8 bitle yerelden düşmüşüm oğlum. Yerel avdan düşmüşüm.
Hadi hazır ver. Hadi. Hadi.
Hazır.
La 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 la. Bu arada bende güdümlü mermi var. Gümüş mermi yani.
He.
Arkadaşlar benim koltuğum full artı full. Hem max hem 20 rütbe. Yani bütün yıldız güçleri, bütün aksesuar var. 20 rütbe de oldu.
Arkadaşlar yorumlara birini pro yazın. Allah'ını seversem arkadaşlar yorumlara Güney Pro yazın.
Emir Pro yazın arkadaşlar.
Bunun için kavga etmeyeceğim ama yorumlara. Oo.
Abi Rico. Kardeşim beni yenmek o kadar kolay değil.
Arkadaşlar.
Kolay mı? Abi öleceksin, salak mısın?
Ya hayır ya.
Arkadaşlar Güney niye bu yazın yorumlarda. Abi bu arada ikimizin de aynı.
Arkadaşlar yorumlara Emir Noob yazın.
Abi kupalara bak.
Bakayım.
539 539.
Evet arkadaşlar, bugün de Emir'le yine size haritalarımı gösterdik. Belki başka videoda da Emir'le Piper'la Mor Cennet kapışabiliriz. Fırsat olmadı. O yüzden arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse Emir'le Piper vs kapışacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın videoyu.
Bir sus. Evet arkadaşlar, bugün de Emir'le Brawl Stars çektik.
Arkadaşlar
Yani o lafı dedim.
bugün arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Görüşürüz. Evet. Evet.
Bugün 50 abone olursak saçımı yeşile boyatacağım.
<laughs> Tamam arkadaşlar, görüşürüz.